OTOAK Fiat Bayi'nden herkese merhaba. Bugün sizlere yenilenen tarzıyla sedan ve cross modellerimizde bulunan Limited paketinden bahsedeceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bugün anlatacağımız aracımız Egea Cross'un Limited paketi. Limited paketlerinde üç farklı renk seçenekleri mevcut. Orman yeşili, kurşun gri ve beyaz renk olmak üzere üç farklı renkten oluşmaktadır. Aracımızın ön bölgesinden bahsedecek olursak, daha figürlü turuncu çizgiler ve ön park sensörü göze çarpmakta. Yan bölgelerden bahsedecek olursak, çizgi kesim, alaşımlı jantlarımız ve turuncu detaylar, siyah üst tavan çıtalarıyla yine aynı şekilde turuncu renk çizgileriyle bir bütünlük oluşturmakta. Kapı kolları, yan aynalar ve Limited logosuyla yenilenen detaylar olarak karşınıza çıkmaktadır. Egea Cross modelimize özgü aksesuarlardan bahsedecek olursak, kaput önü koruma, çamurluk koruma ve arka tampon koruma dodikleri Egea Cross Limited aracımızın dinamik görünümüne güç katmaktadır. Üst tavan rayları, kapı içi Cross yazılı aydınlatmalar ile aracınızı daha kaslı, daha ilgi çekici görünüme sahip edebilirsiniz. Egea Cross Limited aracımızın dış görünümünden bahsettik. Sizler de daha detaylı bilgi edinmek için OTOAK Showroom'umuzu ziyaret edebilir, sosyal medya adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.